Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber DLS 25'te bir bölüm değil, bir seri değil arkadaşlar. Bu arkadaşlar takipçim isteği üzerine yapılan bir video diyebilirim. Ve arkadaşlar şu an izleyenler de hemen siz de istediğinizi yazıp ben de hemen o konu yani ne istiyorsanız onu hemen yaparım. Ne kadar hızlı yapabilirsem diyeyim. Daha dün istedi. Dedi ki Darwin Nunez DLS 26'da olmayacak. Sen transfer edip onun videosunu çekebilir misin dedi. Ve arkadaşlar daha bir gün geçmemesine rağmen hemen Darwin Nunez'i transferleri için uğraştım ortama bir saat boyunca. Ve arkadaşlar çıktı ve ben de direkt aldım ve bugün onun videosunu çekiyoruz. Çok uzatmadan maça geçiyorum. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar siz de böyle şeyler istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de hemen hızlıca direkt istediğiniz şeyleri yapmaya çalışırım. Siz yeter ki isteyin. Yani zaten size diyorum, siz yorumlara yazın ne istiyorsanız, hangi oyun filan. Fark etmez. Darwin Nunez hadi be. Hangi oyun istiyorsanız ya da ne istiyorsanız, özel bir video istiyorsanız direkt yazın ve ben de hemen onun videosunu çekerim arkadaşlar. Bu arada 250 abone az kaldı. Artık bir 250 abone yapın be. Darwin Nunez çok vurduk. Ben çok bastım. Nunez'le alakalı bir sorun yok hocam. Gaspar. Nunez kaptı ve Darwin Nunez ilk golünü atıyor. Dakika 11. 18 numara formasıyla Darwin Nunez. Haydi bakalım hocam. Salah bastı. Lan Salah al be, hadi be. Ha. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle çok bir şey çıkmazsa yarın Darwin Nunez hadi be. Yarın arkadaşlar yani diğer videoda PES'te güzel bir seri başlıyor. Onu da tam söylemek istemiyorum. Ama güzel bir seri başlıyor. Onu da yarın göreceksiniz. Çok istiyordunuz yani e-futbol bu arada. Eskiler PES bilirdi. Şu an belki bilmiyorsunuzdur diye söyledim. Aha. Hadi lan Dembele. Hadi be. Haydi devam. Osman Dembele bıraktı. Arthur Vidal. Darwin Nunez. Hadi be. Rovaşata voley karışımı bir şey ama olmuyor. Devam. Laporte bıraktı. Embo. O da bıraktı. Darwin Nunez sağına çekti. Vurdu. Az farklı dışarıda be. Hadi be. Devam. 1-0 önde Nunez. Darwin Nunez. Nunez vuramıyor. Hemen basın ve Laporte. Yanlış bir şey yaptık. Neyse. Taç. Rakibimizin deplasmandayız. Dikkatli olun. Di Marco. Hadi lan. Lan be. Hı. Osman Dembele. Darwin Nunez. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbo bıraktı şimdi. Eşref Hakimi. Hakimi içeri gördü. Darwin Nunez. Vur. Lan nasıl vuramıyorsun? Nunez. Darwin Nunez.
Dembele. Darwin Nunez. Bir an gol diye çok heyecanlandım. Ne güzel vurdun be Nunez. Gol geliyor diyorduk az daha. Ay o gol olsa var ya havadan böyle falsolu falan. Neyse haydi bakalım haydi. Hakim indir. Tam taç bizde hocam. Aferin. Lan ne yaptın? Ruben Dias onu. Ya hocam ne faul ya? Her şeyde faul. Neyse. Aha şimdi Nunes. Lan Nunez'e gelmiyor ha. Hop bıraktık. Hem o da bıraktı Darwin Nunez. Darwin Nunez. Gol sandım lan. Gol diye bağıracaktım hatta. Hadi ya. Devam. Gaspar'dan Darwin Nunez aldım, alamadı. Az kalsın alıyordu ve ilk yarı bitiyor. 1-0. Lecce'ye karşı öndeyiz. Embo bıraktı. Darwin Nunez güzel tek pas. Salah ters kanada diyor. Şimdi Osman Dembele. Dembele. Dembele gördü şimdi Darwin Nunez. Vurdu. Çok güzel vurdu ama. Olmuyor hadi be. Devam. Haydi bakalım hocam. Lan. Geri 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 geri. Hop bizde o. Ter Stegen. Bırak Osman Dembele indirir tabii ki de. Şimdi Darwin Nunez. Haydi Nunez. Götür Nunez. Darwin Nunez. Falsolu bir plase olmuyor. Hadi be. Sağ üst köşe 90'a istedik ama olmuyor. Devam. Hop aldık. Embo. Darwin Nunez. Boş kale de olsa yine de bir bari boş kale kötü olmasın diye sekilli skullu bir gol attık diyebilirim. Hatta hemen hop. Neyse boş kale. <laughs> Ne de olsa diyoruz. Dakika 60. Rakip takım yan batmış diyoruz. Ender'den kop kaptık mı kapamadık. Osman Dembele ama onu kapacak. Ama taç hadi be. Geri geri geri. Cancelo. Osman Dembele. Yine Darwin Nunez. Darwin Nunez. 38 metreden uzaktan çok iyi vuramıyoruz. Neyse. Darwin Nunez. Bu arada arkadaşlar siz gerçek hayatta nasıl buluyorsunuz Darwin Nunez'i? Lan Darwin Nunez ne yaptın? Darwin Nunez. Oo, Darwin Nunez. Darwin Nunez. Hat-trick yaptı. Diğer golleri güzel değildi ama bu ne biçim bir gol? Darwin Nunez ne yaptın? Bak bak. İnanılmaz bir top gol ama. Falsolu malsolu. Öf. Darwin Nunez'e inanılmaz gol. Hat-trick yaptı ama ne biçim yaptı. Darwin Nunez diyorum, başka da bir şey demiyorum. Bas.
Ruben Dias bıraktı. Cancelo. Dembele gördü şimdi Darwin Nunez'i. Darwin Nunez hadi lan bir de uzaktan at. Cık. Uzaktan kötü vuruyor. Neyse. Sağlık olsun diyoruz. Dakika daha 76. Şimdi Hakimi şöyle indirdi. Di Maria bıraktı. Vidal da bıraktı. Ha, Darwin Nunez. Bu benim hatam. Oyuncuyla alakası yok hocam. Ben yönü biraz yanlış. Ha. Biz de işte bu. Darwin Nunez. Kaleciye karşı karşıya da olsa yine de goldür. <laughs> Ve kendisinin dördüncü, takımda dördüncü golü. Bütün takım gollerini o atıyor. Darwin Nunez. Darwin Nunez. Darwin Nunez. Kapattı, köşeden vuruyor. Darwin Nunez. Ne güzel bir gol. Uzaktan yedik. 5. golünde böyle atıyor. Ne güzel attı. Bir ver kaç. Kalecinin kapattığı köşeden bir plase gibi bir şey vurdu be. Öf. Hocam bu gol ne be? İnanılmaz. Devam. Ve maç bitiyor. Topu eve getiriyor Darwin Nunez. Hat-trick yaptı, hatta 5 gol attı. Hatta double hat-trick yapıyordu ama yapamadı. Neyse, <laughs> sağlık olsun diyelim. Oo, bayağı şey geldi şu an. Oo bak. 36 36 diyoruz. Transferlere giriyoruz. Tanıdığımız isimler var mı hocam? Ben bakıyorum da yok gibi be abi. Ve hadi bir de şunu yapalım. Bunlar kim lan? Vazgeç diyoruz. Ve o zaman arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Diğer bölümde demiyorum çünkü bu bölümde değil. Başka videoda o zaman görüşürüz. Bay bay demek de geldi. Bay bay.